Efendim, Denizli'den size seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda şu anda kim var?
Yasemin Özyurt.
Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Arkamız ışıl ışıl. Buradaki ürünlerimizden bahsedelim mi sizlerle birlikte?
Tabii ki. Ürünlerimiz altın kaplama, imitasyon. Yani şu anda altın çok yüksek olduğu için en çok satılan ürünlerden, en çok tercih edilen ürünlerden, düğünlerde ve özel günlerde ilk tercih olarak kullanılıyor artık. Yani ne bileyim işte geçim zorluğu, darlık çekenlerden, onlar için birebir diyebilirim yani ilk tercihlerden bir tanesi. 2 yıl garantili ürünlerimiz. Altın kaplama, renk garantisi var. Herhangi bir kimyasal temas etmediği sürece hiçbir sıkıntı yaşamadan 2 yıl, 3 yıl kullanan müşterilerimiz var. Türkiye ve yurt dışına sürekli ürün gönderiyoruz. Yani YouTube kanalımızdan da bizi takip edebilirler. ÖZYURTTAN Gold. Aynı zamanda Instagram ve Facebook sayfamız da var tabii ki. Bu şekilde siparişleri alıyoruz. Özel imalatlarımız var mesela. Kişi modelini gönderiyor, bilezik modelini. Biz onu yaptırıyoruz. O şekilde bir çalışmamız var. Ya 5 yıldan beri net çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.
Efendim, Denizli'den size seslendik. Yanımızda Yasemin Hanım vardı. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.